Oğlum çok adam var ya.
Sağ taraf.
Hacı böyle olmasa şey olurdu.
Böyle dön böyle. Şuraya dön şuraya. Heh. Tam sağ tarafa al işte.
Tamam yukarıyı mı aldık şimdi?
Güncelleme gelirdi yani.
Yukarı yukarı yukarı.
İçeri girin. Her taraf adam dolu.
Al.
Çabuk.
Tamam girdik.
M24 var burada.
Yukarıda adam var mıydı?
Bak karşıda.
Yukarıda adam olabilir ha.
Karşıda var. Var.
Şurada şurada adam hadi. Kaçtı adam be.
Koş bak.
Niye rush atmıyoruz hadi?
Basalım bas bas.
Rush gel.
Canım bitti aga. Canım yok. Can yok bende.
Ben aldım bir tanesini yukarıdan.
Enes yürü.
Ha İlker abi öldürmüş ya onu. Ne oluyor lan?
Oğlum ben de onu adam zannediyorum.
Niye bizi vuruyorsun?
Adam zannediyorum. <laughs> Oğlum molotof geldi.
Seni adam zannettim İlker abi.
Ben de diyorum ne oluyor ya?
Molotof geldi. Ercan gel.
<laughs> Allah.
Geleceğim bir saniye can basıyor. Ayak sesi var burada.
Abi buraya Abi bak.
Allah kahretsin yandım lan.
Buraya 2-2 ayrılalım bak. 2 kişi sağda 2 kişi solda kalsın.
Var var burada adam var.
Ercan geri gel.
Oğlum yukarı mı çıktınız ya iyice?
Abi dur canım yok hacı.
Aç.
Zaten yukarıdaydık.
Yukarıda biri varmış.
Canım yok hacı.
Oğlum molotof falan atıp atıp duruyorlar ya.
Benim molotofla yaktı herif ya.
O adam burada.
Ha gördüm adamı. Yan artık.
Gökay senin yanına geliyor.
Aa herif yanıyor artık. Ölmesi lazım. Öl. Öl artık. O molotof yanan yerde bak.
Gördüm ben onu da.
Orada orada. O da bana molotof atıyor.
Atın atın abi oraya molotof manyağı yapın. Çıkmasın oradan o.
Yok abi bomba yok.
Ayak sesi var lan. Ayak sesi.
Aha.
Nerede Gökay?
Aa, bomba gel.
İşaretlesene.
Karşıda karşıda.
Sağ sol.
Sakın karşıda bak.
Kırmızı bizim lan.
Allah bomba geliyor.
Amına sokayım ya.
Ulan Ercan.
<laughs>
Kaç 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 içeri oğlum. Bir daha atacak bomba kaç buraya.
Enes ona bakın.
İyice gel iyice gel.
Ha, dur.
Yok bakıyoruz ya.
Buraya, iyice gel işte bak görüyorum buraya gelen bomba bile öldürür bizi.
Ya bak.
Burada adam var oğlum burada bir yerde ya.
Helal.
Burada adam.
Nerede lan o?
İçeride adam. İçeride.
Abi içeride bir yerde adam var ya.
Aa Enes aşağı inmiş.
Buradayım zaten. Ben vurdum ya adamı az önce.
Aa sağda sağda. Karşıya geçti.
Aa halı var lan. Uçan biri var.
Çok yakın.
Ayak sesi.
Nerede oğlum bu adam ya?
İçeride içeride.
İçeride içeride. Hadi Enes.
İçeride adam.
Enes. Gökay mısın? Gel Gökay.
Yok içeride değil ya.
Dur. Burada burada solda. Sol tam yukarıda yukarıda
Aa burada.
Yukarıda yukarıda.
yukarıda.
Yukarıda gelin gelin yukarıda burada.
Bir
Tamam. Sağa kaçtı.
O aşağıda da var.
Biri şuraya kaçtı.
Aşağıda da var.
Biri şuraya geçti. Biri yanda, haberiniz olsun.
Lan. Aşağıda inelim gelin.
Ayak sesi.
Abi her yerden ayak sesi geliyor.
Gel abi benle gel. Burada tepede. Burada burada gel gel gel.
Var.
Aldım.
Tamam. Bir daha var.
Can basmam lazım.
Bir daha var.
Baydım yardım.
Nerede hani?
Geldim Gökay da canım yok.
Tamam çektim onu da. Mermim bitti benim.
Hadi iki kişi kaldı. Son iki kişi.
Bir dakika benim can basmam lazım abi.
Basın basın basın. Ortaya geçiyorlar. Aa adam şurada şurada.
İki kişi kaldı son.
Fall back to safe zone.
Şurada. Atamadım. Hemen önümüzdeler.
Nerede atsana? Ben aşağıdayım.
Bak şeyin attığı yerdeler.
Yine alamayacağız amına koyayım.
Ha.
Portal var orada.
Aynen gördüm orada.
Son 5 kişi.
Baydım şurada.
Fall back to safe zone.
Nerede hani?
Abi ya ah, çektim onu.
At hadi
Çektim mi onu?
Biz kaldık hadi hadi.
hadi bitti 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 hadi.
Kaldırın. Açın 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 çabuk.
Açmışlar zaten oğlum.
Açılmış zaten oğlum, açılmış zaten.
Oha.
Canlanmaları falan alın da yeter. Gerisi önemli değil.
Silah var mı lan? P90'lar var.
Her şey orada mı?
Hadi
Ben
Aha aldım P90 mermileri alamadım.
be.
hiçbir şey alamadım.
<laughs>
<clears throat> Kart aldınız
Tamam.
Yeşile düşüyorum yeşile yeşile.
mı?
Yeşile de yeşile.
Aa, adam var.
Aa droplar inmiş.
Ha yok.
Kaldırma yerine. Droplara gidelim mi? Ne diyorsunuz?
Nerede adam var?
Kart aldınız mı?
Ben aldım.
Aldık. Ben de aldım.
Ben alamadım.
Ben alamadım ya. Ben de alamadım.
Önemli değil. 6 dakika,
İyi var sen.
Aa adam adam adam.
6 dakikalık bir şey.
Enemies ahead.
Buraya drop düşüyor dibimize.
Enemies ahead.
Of önümüzdeler. Abi hadi sarıda adamlar.
Bakıyorum göremedim.
Destek verin.
Dur geliyor. Benzin istasyonunun orası mı?
Hemen şu köşede.
Evet.
Düşman görüldü.
Duvar arkası. Duvar arkası burada burada hemen.
Düşman görüldü.
Bombam yok.
Baydım.
Karşısı var hala. Arkamız da var.
Sarıda,
Nasıl bir şey bu ya?
<clears throat> sarıda mı adam? Gökay.
Ben baydım bir kişi baydım.
Öldü abi o. Aa evlerdeler evlerde.
Baydım.
Kaldırma yerindeler.
Ahead.
Aynen kaldırma yeri var.
Lan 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 lan. Arkada bir tane kamuflajlı var. Ben onunla uğraşıyorum. Haberiniz olsun.
Arkada derken.
Benim baydımı çekmediniz değil mi?
Marked a location.
Abi arkamız da dolu.
O arkada da adam var aynen. Aha şurada adam.
Marked a location.
Kaldırma yerinden geliyorlar.
Bir öne oynayalım mı Gökay?
Öne derken?
Şu sarıya.
Düşman görüldü.
Oğlum mavi alanda çatışıyor ya adamlar.
Abi alan orada değil ki. Adam şurada bak.
Mavi alanda çatışıyorlar.
Enemies ahead.
Bak bilerek öldürttürdü kendini kaldırtacak bu acı.
Evet orada adamları zaten.
İşte oynayalım diyorum oraya ben de biraz.
Onlar bize gelecek zaten. Alan içinde orası.
Acı önde karşılayalım ondan dedim ben sana.
Aa arkamıza bakın çabuk.
Enemies ahead. Help!
İlker abi gördün mü?
Baydım ben gemi attı onları.
Ben de baygınım. Alo.
Baydım.
Neredesin Gökay?
Biri bana gelsin.
Geldim sana. Geliyorum sana, geliyorum.
At gitti. Nasıl vuruldum?
İlker abi bize koşturun.
Lan.
İlker abi aşağı in.
Nereden sıkıyorlar bunlar?
Ha,
Karşı karşı.
Oğlum duvar atıyor biri.
geliyorum ben.
Karşıdan. Gemiden düştüler.
Çatıdayım. Adamlar şeyde. Kaldır.
Ha.
Dur işaret.
Thank you.
Şimdi sol taraf
Etrafımızda çok adam var.
Marked a location.
gelecek. Sol taraf gelecek.
Sen neredesin Enes?
Tamam.
Aa portal geldi adam yanıma. Portal geldi burada.
Tamam abi.
Marked a location. Marked a location.
Gökay gel bana Gökay.
Marked an open door.
Geliyorum.
Aşağıda Ercan karşına çıkacak Ercan.
Ercan merdivende.
İki kişiler. İki kişiler Ercan.
Aldı mı seni be?
Vurdu ama ben geliyorum, sıkıntı yok.
Help!
Vur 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 vur. Helal be.
İki kişiler. İki kişiler, alın onları.
Tamam tamam. Gel böyle gel, böyle gel. Öleceksin. Bitti bitti.
Tamam, benim lootumu ellemeyin de geliyorum.
Şey orada. Baygın var burada.
Tam bir saniye. Hiç mermim yok. Sıfır.
Ney?
Ne?
556, 556, 0.75.
Aldım aldım. Aa, adam gitti lan.
Adam vardı adam.
556 veririm ben sana.
Tamam ben şunu tutuyorum. Bir daha bir saniye.
Geliyorum ben, haberiniz olsun. Beni lootlamayın.
Ben bu adamın kinleri aldım.
Tamam gel gel.
Lan benim baydığım adamı kaldırdılar be.
Hadi alan da arıyor, gidelim bir an önce.
Kim geldi?
Ben.
Enes geldi.
Falan.
Abi alan geliyor. Yürüyün.
Tamam işte onu diyorum ben de, gitmemiz
O adam tepede.
Gelsin bir şey olmaz.
lazım hadi.
<coughs> Koş koş.
Gördün mü?
O tarafta çok adam indi oraya.
Aynen önümüz dolu.
Portal atalım hadi.
Ben orada adam baydım, kaldırdılar adamı ya.
Gerçi gerek yok portala ya.
Alı geldi lan. Aa biri geldi.
Ben portal attım valla.
Yok, halı var ama, halı var doğru. Az önce sesi gel. Lan lan arkamızda.
Aa şerefsiz.
Marked a location.
Lan.
At siktir ya. Ne olan bana oldu.
Ha, Ercan kaç oradan, molotof attım.
Help!
Ya abi mitte adam var hala.
Evet.
Beni vuruyor. Kırmızı ev, garajın oradan geliyor Ercan. Bak. Portaldan geçecek.
Lan.
Can basmam lazım.
Hadi be, geçemedim be.
Geçemedi.
Geçemedim ben.
Ercan yoldan koşuyorlar Ercan, çabuk bak. İkisi de ortadan koşuyor.
Aga bakamıyorum şu an, bakamıyorum. Dur.
Çabuk alandalar çabuk.
There are enemies nearby.
Canım bir bir. Hangi yolda?
Bak bak vursa. Aha önünde.
Aha bomba attı.
Bir tane daha geliyor kayanın dibinde, kayanın dibinde. Kayanın dibinde, önündeki kayada.
Kayanın.
Ya ananı sikeyim ya.
Ah be. Kim baygın? Biz baygınız hala.
Aga ben geliyorum. Ben geliyorum.
Ha canlanmam var.
Ben baygınım da.
Beni kaldırabilirsin ha Ercan.
Nereye gidiyorum ben?
Ercan canlanma yerine git. Kaldırma yerine.
Dur bu beni öldürdü tamam.
Canlanma yerine düş direkt. Direkt canlanma yerine düş, kaldırırsın beni.
Beni de kaldır evet.
Teammates can still recall you.
Adam yoktur inşallah. Alana gireceğim bu arada.
Hayır girme.
Kaldırma yerine git de alanda gir ya da girme, çok önemli değil.
Ulan şerefsizler arkadan geldi. O iki tanesi işte arkada vardı ya.
Abi onlar kalktı işte dedim size
Ya hayır,
Hmm.
çabuk bıraktım mekanı.
problem onda değil. Problem alanda kaldık abi.
I'm recalling a teammate.
Oradan karşımız adam doluydu.
Ya onu da alabilirdim aslında.
Thanks.
Nasıl vuramadım anlamadım ya.
Bomba atsaydın keşke ona.
Alan daralıyor ha. Alan içine doğru gidelim biz.
Evet evet.
Alan dibimizde tam rahat olun.
Grabgras'a gireyim mi?
Yani ayrılmayalım. Şu eve gidiyorum ben.
Marked a location.
Biraz bir loot bir şey yapacağım.
Ben Grabgras'a girdim.
Burada şey var bak.
Adam vardır ama dikkat et oralarda.
Vardır.
19 kişi var daha abi, 19.
Burada Scar var ha.
Ah biri sıkıyor.
Ben dedim sana.
Uf, diğer mid tarafından dünya adam gelecek, haberiniz olsun.
Bak.
Şuradan biri var. Şurada biri var bak işaretimde.
Tamam hadi herkes Gökhan'ın yanına gelsin.
İyi de 30 tane mermiyle.
Bulursun abi mermi orada. Hadi şikayet etme.
Şey yok ki, hiçbir şey yok ki.
Bulursun bulursun. Bulursun bir şey bulursun sana gel.
Aa, adamlar tepede koşuyorlar.
Enemies ahead.
Biri atıyor bana.
Abi benim onlara sıkacak silahım yok şu anda.
Hı, aynen ya.
Benim de yok.
Sıkar var sadece. Adamı görüyorum var ya.
Buraya M762 attım. Bir sürü de mermi.
Tamam alırım ben onu Beril. Benim silahım zaten.
Aha. Şurada.
Lan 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 lan.
I got supplies.
İlker abi dikkat et sol taraf.
Abi soldan deli gibi geliyorlar.
Ayak izi var burada. Ayak izi var.
Nerede?
Beni duyuyorsunuz mu? Hemen yanımda.
Sen.
Evet evet.
Aa bende de var şimdi.
Bak.
Doğru doğru, dışarıda dışarıda.
Çitte çitte.
Headshot demişim bir de.
Aa karşıya geçti.
Help!
Anam solda varmış. Arkaya düşüyorum Ercan.
Bitirdi mi?
Sana yok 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 tependeyim.
Gel.
Düştüm.
Aa geldi adam buraya geldi.
Lan portalla çıktı.
Tamam Enes. Enes yedi onu.
Hayır hayır, portalla gitti o.
Helal olsun.
Gittim tamam.
Adam port attı oraya ya.
Aynen.
Enes toplanın abi. Çok dağınız. İlker abinin oraya mı geçelim?
Lan yanıyor.
Help!
Ya aga ya.
Az siktir ya.
Sen neden oynadın ki Enes ya?
Enes çok çok uzaksın.
Buradaydın.
Ah be. Portal atsanıza bana. Gelirim.
Neyle yapacağız? Portal mı orası?
Benim buradan adamlar gösteriyorlar ama çok uzaklar ya. Şey dürbün olmadığı için vuramıyorum.
Portal yok ki.
Gelme şansım var ama benim.
Adam var mı karşıda?
Var.
Var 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 adamlar şurada bak. Şu ağacın
Enemies ahead.
Enes
dibindeler.
Adamlar burada.
portal atıyorum.
Ağaç var ya.
Adamlar vurmasın seni, dikkat et.
Enemies ahead.
Ha o ağacın dibindeler adamlar.
Gel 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 sürün sürün portalı sürün. Gel bana.
Dikkat et, raşlamasınlar. Bizi koruyun arkadaşlar.
Bakıyorum bakıyorum bir yandan da.
Tam biri şurada.
Enemies ahead.
İki kişiler. Benim baydığım bir tanesi.
Baygın
Var değil mi?
Abi bana
yok.
Thanks.
mermi var.
Kalkmış.
Portalla gelmesinler ha. Ha bak orada orada bak Ercan Ercan Ercan.
Aa adama bak.
Ha bomba, kaç kaç kaç. Allah.
Oha nasıl patlamadı lan o bombaya?
Şurada abi adam.
Aga ben
Enemies ahead.
Gözükmüyor ki. O bana sıkıyor şimdi. Evin içine girdi adam.
içeri girdi.
Tam evin içinde bir tanesi.
Mavi evde.
Evet.
Bak şimdi ben oraya şey attım.
Aha. Halı geçiyor.
Aa, halı nerede lan? Halı geçiyor.
Tepede.
Ben tam benim üstümde.
Aa indi. İndi indi indi. Halı indi.
Nasıl ölmedi ya?
Bak hala oralarda dolanıyor.
Aha amcık ağzını düşürdüm.
Geberdi. <laughs> Geberdi.
Tamam çektim onu.
Eve şey attım. Rushlayalım eve.
Hayır hayır canın orada değil.
Hayır hayır hayır.
Evi mavi evde.
Raşlama dur.
Aha dans ediyor. Tüh ya can basıyordum. Ercan dışarıda.
Ercan vuracaklar seni Ercan.
Geldim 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 geldim. Gel bana gel bana gel. Enes neredesin?
Dur adam var dur.
Tamam çektim onları çektim.
Enes gel bana gel bana Enes.
Lan bomba geldi çık.
Enes baygın o. Çek baygın o çek baygın.
Enes portaldan geç bana gel. Portaldan geç bana gel.
Tamam.
Tamam baygın o Enes. Bitti onlar.
Tamam.
Aga portalı çok iyi kullandık hadi. Süpersiniz. İki kişi kaldı.
Orada ama rushlamayacaktın ya. Adam arkandan geldi de.
Abi benim 30 tane mermim var hepsi.
Thank you.
Hepsi o.
Ya.
Abi oyunun sonuna geldik zaten.
Başka hiç mermim yok.
Sıkıntı yok. İki kişi kaldı.
Tamam da abi. Heh, 30
Neredeler?
Karşıda portal vardı.
tane daha mermi buldum ya.
Geri kalan adamlar nerede?
Hacı geri kalan adamlar da valla İlker abi sana yakın olabilir bak Enes. O taraftan sıkanlar var çünkü.
Benim yine
Ben çıktım o taraftan.
Siz evleri alın ev.
aha
Evleri
Aa pusuyormuş benim
Evet.
alın evleri.
olduğum evde. Pompalıyla bekliyormuş pompalıyla.
pusuyor.
Ha pusuyormuş. Böyle şerefsiz benim olduğum evde.
Vay anasını ya.
Pompalıyla bekliyormuş bir de ha.
Ercan
Pusmuş.
Bak kill geldi bir tane.
dur oğlum gitme hemen ya Ercan.
Bir kişi var. Bir kişi var aga.
Ercan gitme gitme.
Gelin ona basıyoruz.
Ulan ne pezevenk herifmiş.
Ercan bekle Ercan. Tek ölme bekle.
Hadi bekliyorum bekliyorum hadi.
Pompalı var ha.
Bekle.
Haberiniz olsun.
Bekliyorum.
Dur ben de geliyorum.
Sen portalla gelme ikimiz buradayız. Sen gelme abi portalla.
Tamam.
Sen dışarıda
Bak bu kapıdan gireceğiz.
Geldim abi.
Bak bu kapıdan gireceğiz. Hadi 1 2 3.
Hadi.
Giriyoruz mu hadi.
Burada burada burada. Helal be.
Geber şerefsiz.
Ha şöyle be.
Siz oldu.
Şerefsiz ya. Ulan bir girdim içeri don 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 pompalı. Dedim ne oluyor lan?
<laughs>
Pompacı.
Kaç leş aldık?
Çok oldu.
Pompalandın İlker abi.
7 bende var.
4.
8'de bende var. Bakalım.
Oo çok iyi.
Bu oyunu inşallah kaydetmişsindir.
Evet.
Tamam bu güzel oyun oldu.
Bakayım.
Bir tane de böyle Erangel falan atsak var. Uf.
6 bende varmış. 2, 8, 12, 19 leş almışık. İyi. Oyunun yarısı neredeyse almışık.
Abi işte iyi koordinasyon olunca oluyor yani.
Oluyor. Aynen.
Biraz da şans olması lazım alandan yana da.
Aynen. Ama iyi koştuk.